Herkese merhaba. Bugün birlikte fit kek yapacağız. Hem de Herbalife'ın eşsiz ürünleriyle birlikte yapmış olacağız. Şimdi size malzemeleri sayacağım. Bir bardak süt, 2 ölçek Rebel Straight, 2 ölçek çikolatalı shake, 2 ölçek vanilyalı shake, 1 ölçek Heartwell, 2 tane yumurta, kabartma tozu, vanilya. Ben bunu esans olarak kullanacağım şimdi. Güzel bir tat versin diye şöyle bir tatlı kaşığı ölçüsünde fıstık ezmesi. Sonrasında Hindistan cevizi yağı. Borcamın içerisine çok az su koydum. Böyle içi ıslak ıslak olsun istiyorum. Şu an 6 tane kalıbım var. Artan olursa da güzel bir seramik kaba geri kalanını koyacağım. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle blenderıma sütümü alıyorum. Sonra üstüne yumurtalarımı kıracağım. Bunları güzelce bir çevireceğim. Üstüne şimdi blenderım açıkken geri kalan diğer ürünlerimi koymuş olacağım. Yavaş yavaş zaten sizler de görüyor olacaksınız. Öncelikle Rebel'ımı atıyorum. Sonra kakaolu shake. Çikolatalı shake aslında. Vanilyalı shake'i. Bir ölçek Heartwell'im. Kabartma tozum. Vanilya. Fıstık ezmesi. Ve Hindistan cevizi yağı. Yaklaşık bir tatlı kaşığı.
Blender'ımı biraz hızlandırdım çünkü tam bir kek kıvamında oldu. Ve yukarıda böyle baloncuklar veriyor. Güzelce oldu demektir. Şimdi kaplarıma doldurmaya başlayacağım. Kaplarımı az önce de belirttiğim gibi minimal seçtim çünkü kabaracaklar. Tam bir kek kıvamı. Su dolu bir borcamımın içine koyacağım. Hatta borcamın içindeyken doldurursam daha sağlıklı olacak. Nilüferlerin yüzmesi gibi <laughs> yüzüyorlar mı? Nilüfer dedim o çiçek. Bunların tamamını doldurduğumda fotoğraflayalım. Peki sana bunu neden böyle <laughs> formal bir modda söylüyorum?
Tostçu Erol vardı ya. Yakın çekim alalım lütfen.
Kalanı da bir seramik bardağa dolduracağım ve fırına koyacağım.
Çoluğa çocuğa verip yedireceğim.
Muhtemelen bardaktaki çok lezzetli olacak ve biz Volkan'la bunu yemek için kavga edeceğiz. Şimdi önceden ısıtılmış yaklaşık 180 derecelik bir fırında, ama fanını açmayın kesinlikle. Bir yarım saat kadar keklerimiz olacak. Sonrasında size leziz hallerini gösteriyor olacağım. Görüşürüz. Keklerimiz oldu. Umarım sıkıntısız olabilirim şöyle. Bir 5 dakika böyle dinlendireceğim. Sonrasında da servis yapacağız. Keklerimiz dinlendi. Allah'tan silikon kalıp kullandık. Çıkarması çok kolay olacak. Suyun içinde olduğu için alt tarafları birazcık ıslak ıslak gözüküyor. Belki tekrardan küçücük bir fırına koyma işlemi gerçekleştirebilirim. Hala sıcaklar.
Çok güzel gözüküyorlar gerçekten. Tekrardan bir fırına 2 dakika atacağım ama.
Gerek var mı ya?
Evet, üstleri çok ıslak ıslak. Yani o çıtır çıtır olan şey yok. Hissiyat yok. Bir 5 dakika daha fırına atıyorum şimdi. 1 dakika daha beklettim. Fırında ve üstleri de çıtır çıtır oldular şimdi. Hadi gel bakalım birlikte tadına.
Muhteşem pijamalarımla.
İçi ıslak, dışı çıtır. Bunun üstüne şu an korona <laughs> olmasak gider bitter çikolata alır ve eritirdim muhtemelen.
Hı hı. Bence biraz daha pişebilir bu. Ya da buharının çıkmasını beklemek lazım.
Bu kalanları bekleyeceğiz ya.
Hı.
Bakarız sonra.
Bir de buna biraz şeker lazım. Ya da şey var ya.
Bence fıstık ezmesini arttıralım.
Evet, fıstık ezmesini arttırmak lazım. Yani çok duru bir tat olmuş bu.
Çok güzel değil mi? Ben bunu yerim yani.
Çok güzel.
Böyle de yerim.
Çok çok güzel. Hayır, zaten çok güzel. Böyle de yerim değil. Yenir yani.
Kuru üzüm koyalım mı içine?
Ah, kuru üzüm hiç sevmem. Damla çikolatalar var ya parça. Ondan çok güzel konur.
Bunun içine damla çikolata koyun. Müthiş olur gerçekten. Yarın öyle yapalım.
Bir de fındık parçaları, fıstık parçaları çok güzel olur bunun içine. Sen sevmiyorsun parçalı bir şeyler de efsane güzel olur.
Ama tadı çok güzel. Soğudukça güzelleşiyor.
Evet. Kesinlikle evet.
Çok güzel. Tarifi videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Herbalife ürünlerinin temini için de bize YouTube'dan, WhatsApp'tan, DM'den, Instagram'dan bütün sayfalarımızı koyacağız buraya, numaralarımızı da koyacağız. Hepsine ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.